Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Roblox'ta hack açıp oynayacağız. Hatta ben açtım daha önceden. Video sıkıcı olmasın diye. Şuradan şu şöyle olsun. Evet tamam, şu şöyle kalsın. Şu işareti de şöyle alalım. Tamam. Hmm. Şimdi buradan mesela Apetimasyonla güncelleme geliyor. Güzel. Buradan mesela diyelim ki parkur açalım. Ya da hepimizin bildiği bir parkur açalım. Herkes biliyordur illa bu oyunu. Oynamayan yoktur büyük bir ihtimal diye düşünüyorum. Bir de arkadaşlar şimdi şuradan kapıyı açalım. Burada hile yapmamıza gerek yok. Şöyle buradan gelelim. Burada hile yapalım mesela. Fly. Hop. Geçtik. Ben yeni bir hesap açtım. Normalde Roblox hesabım var. Ama mecbur banlanmasın diye bu hesabı açtım. Arkadaşlar bir de ay, <laughs> ya bir de arkadaşlar Kaiju Simulator pardon Kaiju Universe diye bir oyun var. Tabii ben bilgisayarda açık şu anda. Onu oynamamı istiyorsanız like atıp beğenebilirsiniz. Şimdi pardon like atıp abone olabilirsiniz. Şuradan mesela multi jump. Buradan böyle durmadan zıplayarak geçebiliriz. Ama tabii boşluklu mesela diyelim ki buradan e, burada olur aslında, evet. Burada olur. Şöyle full böyle gideceğiz. Aşağıda checkpoint var mıydı? Yok. Şöyle gidelim. Tamam. Arkadaşlar bugün saat bugün saat beşte Kaiju Simulator Kaiju Universe diye bir oyun çekeceğim. Tabii farklı bir hesaptan, benim farklı bir hesabımdan çekeceğim tabii. Ama birazcık kötü izleyebilirsiniz. Çünkü tabletten ekranı çekeceğim için birazcık kötü gözükebilir. Ama yapacak bir şey yok. Şöyle burada da hile kullanalım direkt. Hiç uğraşmaya gerek yok.
Hız hilesi de var da sadece ileri geri hız yapabiliyor. Biz kontrol etmiyoruz. Bir türlü çıkamadım. Zaten hangi, artık hangisinde olduğunu ezberlemişsinizdir. Ben ezberledim yani. Anahtar buradakinde. Hemen şuraya checkpoint alıp buradan gidelim. Tamam. Şimdi burada hileyi basacağız. Multi jump'ı açıyorum ve gidiyorum. Arkadaşlar bu şeyi size pardon yorumlara linkini vermemi istiyorsanız abone olup like atın. Bu videoya on beş like gelirse hileyle yeni video gelecek ve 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 ne olacak? Onu da siz tahmin edin. Hep biz mi söyleyeceğiz? Allah Allah. Niye işe yaramadı? Fly you. Onu da siz bilin ya. Hep ben mi söyleyeceğim? Şaka şaka, Robux hesabımı size vereceğim. Hilenin linkini de size vereceğim. Bol bol Robux'u gezersiniz artık. Birkaç bin Robux'um var. Ama ben şu anlık yan hesabımdan oynuyorum. Onda çünkü Kaiju Simülatör'de daha pardon Kaiju Üniversite daha gelişmiş olduğum için şuradan hemen multi jump'ı açalım. Ya yukarıdaydık. Neyse burada hile yapamayacağız anlaşılan. Gidelim. Aslında bir gün zıplamama challenge da yapabilirim. Bir parkurda. Çünkü direkt zaten zıplama tuşuna basmasam bile low jump'ı aldığımızda bu kadar zıplıyor. Artık bu kadar. Daha da yükseğe de zıplayabilirim. Hop. Çok daha yükseğe de zıplayabilirim. Tabi oyun çöküyor biraz. O yüzden şu anlık işe yaramıyor.
Şöyle gidelim. Belki saat altıda değil de daha önceden de gelebilir, bilmiyorum. Şöyle geçersem buradan da buraya. Ya abi nasıl? Ya abi çocuk yüzünden ben de şuradan bu parkuru bitirmeden bu videoyu kapatmıyorum ben. Şuradan ne yapayım? Neyse şu şöyle kalsın. İnşallah düşmez. Hadi geç. Heh, geçti tamam. Ben zaten parkurlarda proyum da bazılarında hile kullanınca işe yaramıyor. Şu anda yere değmiyorum. Yaşasın. Aa, kurtuldum. Ya abi kim butona bastı? Ya abi ya. Aa, yer varmış o zaman. Burada birazcık hile kullanalım. Multi jump. Direkt geçelim buradan. Hiç umursamıyorum. Tam direkt geç. Aa, burası en sevdiğim. Ve hile ile çok daha kolay olacak. Ya da ilkten bir hilesiz yapacağım. Şu hileyi kapat. Tamam. Şimdi bir hilesiz yapmayı deneyeceğim. Olmazsa hileyle. Hop bir. Hop iki. Hop. Ya abi ya. Arkadaşlar burada duruyorum. Bir dahaki videoda buradan kaldığım yerden devam edeceğim. Ya da ilkten Kacu Üniversite atarım. Ondan sonra tekrardan buna devam ederim. Ve hadi görüşürüz. Bay bay.